Merhaba, ben Samet Hoca. Bu videomuzda Akdeniz iklimi hakkında bilgiler vereceğim. Akdeniz iklimi orta kuşakta görülen kabaca otuzuncu ve kırkıncı enlemler arasında meydana gelen bir iklim türüdür. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçer. Aslında bu iklimi daha rahat anlayabilmemiz için Akdeniz ikliminin görüldüğü Antalya'yı inceleyebiliriz. İnsanlar turizm için Antalya'ya sadece deniz kenarı olduğu için gitmez. Bu mantıkla Karadeniz bölgesinin de plaj turizminin gelişmesi gerekirdi. Burada önemli olan yaz mevsiminde yağmurun yağmamasıdır. Turistler deniz kenarında güneşlenmek için gider. Yani yazın yağmur yağsaydı Akdeniz ve Ege sahillerinin bu kadar çekiciliği olmazdı. Bu kurak yaz devresi yedi ay kadar sürebilir. Yazı kurak geçen Antalya kışın önemli miktarda yağış alır. Zaten Antalya kış sezonunda önemli miktarda turist kaybetmeye başlar. Çünkü deniz kenarında yağış ve fırtınalar belirir. Aslında ülkemiz bir fırtına ya da kasırga ülkesi değildir. Fakat küresel iklim değişikliğine göre ülkemizde her on yılda bir denk gelen kasırgalar artık Akdeniz sahillerinde her on yılda iki ya da üçe çıkacağı uzmanlar tarafından öngörülmektedir. Üstelik bu kasırgalar şelalelerin yönünü dahi değiştirecek kuvvettedir. Bu da özellikle turunçgil ve muz gibi fiyat değeri yüksek tarım ürünlerini etkilemektedir. Seraları dahi yok eden bu kasırgalar Antalya civarında ekonomik zarara neden olmaktadır ve bu da o ürünlerin ülke içindeki fiyatını etkiler. Akdeniz ikliminin yağış kökenini cephesel yağışlar oluşturur. Sıcaklıkları farklı iki hava kütlesi, biri ekvatoral, diğeri kutup bölgesinden gelerek orta kuşakta çarpışırlar. Sıcak ve hafif olan hava, soğuk ve ağır olan havanın üstüne çıkarak yükselir. Yükselen sıcak hava belirli bir seviyeden sonra sıcaklığını kaybeder ve soğur, bulut oluşur ve yağış başlar. İklim grafiği incelendiğinde sıcaklık ters V harfine benzer. Bu yaz aylarının sıcak geçtiği anlamına gelir ve kış aylarında ise sıfır derecenin altına düşmez. Bu da kışların ılık olması anlamına gelir. Sütunlar incelendiğinde yaz ayları kurak, kış ayları ise bol yağışlıdır. Antalya deniz kenarında olduğu halde yaz aylarının kurak geçmesinin sebebi ise otuzuncu enlemden gelen dinamik yüksek basıncın etkisidir. Bu ağır hava çöktüğü için ısınan hava bir türlü yükselip bulut oluşturamaz. Antalya nemden dolayı kışları fazla soğuk yaşamaz. Hatta iki bin on dokuza ait bir gazete haberinde Antalya'da yirmi üç yıl sonra kar yağdığından bahsedilir. Peki bu iklim tipi dünyada nerelerde görülür? Onu inceleyelim. Kuzey Yarımküre'de Akdeniz havzasında görülür. Fakat Mısır ve Libya kıyılarında görülmez. Bunun sebebi bu ülkelerde arazi düz olduğu için çöl iklimi Akdeniz iklimini kıyıya kadar iteklemiştir. Bir başka Akdeniz iklimi ise A B D'nin Kaliforniya eyaletinde görülür. Güney Yarımküre'de ise Şili'nin ortasında, Avustralya'nın güney kıyılarında, ve Güney Afrika Cumhuriyeti kıyılarında görülmektedir. Akdeniz ikliminde seracılık bir hayli gelişmiştir. Bunun temel sebebi ise kış ılıklığıdır. Yazlar zaten sıcak olduğu için ürünlerin olgunlaşması kışın sekteye uğrar. Fakat Akdeniz ikliminde kış sıcaklık ortalamaları on derece civarı olduğu için sera kurularak iklim izole edilir ve seranın içi en az yirmi beş derece haline gelir. Yani seranın içi aslında yaz ayları gibi olur ve bu özellikle yıl boyunca sıcaklık isteği yirmi beş derece olan muz yetiştiriciliği için idealdir. İklimin doğal bitki örtüsü makidir. Maki, Akdeniz ikliminin egemen olduğu bölgelere özgü ortalama bir iki metre boyundaki küçük ağaç ya da çalıların oluşturduğu bitki örtüsüdür. Makiler aslında kızılçam ormanlarının tahribatı sonrasında meydana gelmiştir. Bu tahribat yangın ya da insanlar tarafından yok edilmesi sonucu oluşmuştur. Akdeniz ikliminin toprak tipi terra rosa'dır. Kırmızı renkli Akdeniz toprakları olarak da bilinir. Fazla verimli olmayan bu toprak kırmızı rengini topraktaki demirin oksitlenmesi sonucu alır. Uzun süren yaz kuraklığından dolayı Akdeniz ikliminde yetişen bitkilerin yaprakları genellikle kalın, deri gibi sert, keçe gibi tüylüdür. Makiye verilebilecek en güzel örneklerden biri kuşkusuz zeytindir. Zeytin ağaçları birkaç metreyi geçmez. Yaprakları da maki tanımlamasına uygun bir şekilde tüylü ve keçe gibidir. Akdeniz havzasındaki ülkelerde zeytin üretimi bir hayli fazladır. Dünya üretiminde Türkiye ön sıralarda yer alır. Akdeniz ikliminde ürün değeri yüksek meyveler vardır. Bunlardan bir tanesi de turunçgildir. Ülkemizde üretilen turunçgillerin yüzde doksan beşi Ege ve Akdeniz bölgesindedir. Ve yine bu bölgede bazı yeni meyveler de yetiştirilmeye başlanmıştır. Türkiye'de ejder meyvesi olarak bilinen tropikal bir meyve olan pitayanın üretimi hızla artarken pepino üretimi de çiftçiler arasında yayılmaya başlamıştır. Diğer maki türlerine bakacak olursak yaban mersini, defne, zakkum, koca yemiş, keçi boynuzu en belirgin türlerdir. Makilerin tahrip edildiği alanlarda görülen çok kısa boylu, dikenli çalılardan oluşan bitki toplulukları vardır. Bunlara garik denir. Lavanta, kekik, funda, yasemin, süpürge çalısı gibi türleri vardır. Bir diğer adı da friganadır. Aslında bu bitkiler aynı zamanda tıp, eczacılık, kozmetik ürünleri gibi birçok sektörde kullanılmaktadır. Hatta bazıları yemeklerde bile kullanılır. Akdeniz ikliminde ismi sıkça geçen bir keçi türü olan kıl keçisi özellikleri itibariyle şaşırtır. Akdeniz ormanlarının baş düşmanı olan bu keçi iklimdeki çoğu bitkiyi tahrip etmektedir. Anadolu'nun her türlü iklim ve toprak koşullarına adapte olmuş, kötü bakım ve beslenme koşullarında yetiştirilebilen, sağlam vücut yapılı, uzun yürüyüş kabiliyetli, sıcak ve soğuğa karşı toleranslı, hastalıklara karşı dayanıklı, fundalık ve makiliklerden en iyi faydalanabilen, eğimli ve kayalık araziye ustalıkla tırmanabilen bir hayvandır. Bunun dışında Akdeniz iklimindeki hayvanlar kurt, tilki, çakal, puma, karaca ve bazı kuş türleri bulunur. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.